Bu saçı buz gibi platin sarısı nasıl yapıyorum hep beraber izleyelim. Öncelikle Bobel İksir ile saçı koruma altına aldıktan sonra Bobel Sunset ve 30 volüm oksijen ile saçın diplerini açıyorum. Dipleriyle işim bittikten sonra saçın uç kısımları daha soğuk olduğu için folyo yardımıyla saçı açıyorum. Yaklaşık 50 dakika sonra sonuç bu şekilde ama bizim için yeterli olmadığı için açılmayan yerleri lokal olarak tekrar açıyoruz. İkinci açma sonrası saçta oluşan doraliği EÇ Silver şampuan ile %90'a kadar azaltmayı planlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 50 saniye sonra bu şekilde görünüyor. Hafif suyla duruladıktan sonra yeni çıkarmış olduğum EÇ mor maskeyi önce elime sonra saça iyice yediriyorum. Mor maskenin amacı saçtaki rengi sabitleyip aynı zamanda hasarlı saçı onarmak için kullanılmaktadır. İpeksi bir dokunuş ve yumuşaklık verir. Hafif suyla duruladıktan sonra işlemi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi renk muhteşem. Boyaya gerek yok aslında ama biz yine de boyayalım. Fakat boya öncesi 150 adet mikro kaynak takıp saçın diplerini 9.2-9.11 ile boyayıp 15 dakika bekliyorum. 15 dakika bekledikten sonra saça sadece su döküp dipteki boyayı uçlara karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yine EÇ Silver şampuan ile saçı soğutuyorum. EÇ Silver şampuanı ilk önce elinize alıp elinize yayıp iyice saçı ovuşturduktan sonra yaklaşık 30-40 saniye bekliyoruz. EÇ Silver şampuanı profilimdeki Trendyol linkinden ulaşabilirsiniz. Şampuan ile işim bittikten sonra hafif su ile duruluyoruz. Durulama işlemi bittikten sonra yine yeni çıkarmış olduğum EÇ mor maskeyi önce elime alıp iyice elime yayıp saçın her teline değecek şekilde masaj yapıyorum. Yaklaşık 1 dakika bekledikten sonra saçı suyla duruluyorum. EÇ mor maskenin amacı silver şampuanın veya yapmış olduğunuz boyanın rengini sabitleyip akmasını geçleştirmektir. Aynı zamanda yumuşaklık ve ipeksi bir doku verir. Saçın son görüntüsü bu şekilde. İşte sonuç. Kim der ki bu saça kaynak takılmış? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Bah ouais. J'sors la bécane, je la beuh. Je m'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. Je vois que des barreaux en fer. La bécane crie et je sors de l'enfer. Sur un gros fer, bah ouais. J'sors la bécane.